Merhaba sevgili izleyenlerim. Hobisen kanalıma hoş geldiniz. Yılın bu ilk gününde sizlerle birlikte olmak çok güzel. Uzun zamandır video çekemiyorum biliyorsunuz. Sizden de bayağı bir istek alıyordum. Niye video çekmiyorsun diye. Çok yoğun çalışıyorum. O yüzden fırsat bulamadım bir türlü. Bugün sizlere neyin videosunu çekeceğim? Çiçekten, yani açmış olan çiçekten nasıl yeni bir çiçek oluşturabiliriz? Onun videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle birkaç örnek çiçek getirdim sizler için. Şunları göstermek istiyorum size. Bakın, bu bir çiçek dalı aslında. Çiçek dalının ucundan eskimiş, uzun süre beklemiş çiçeklerin ucundan bu şekilde yaprak çıkarıp yeni bir dal oluşturuyor çiçeklerimiz. Gördüğünüz gibi birkaç tane daha şöyle örneğimiz. Bu da yine bir çiçek dalı. Bakın, hatta çiçeğin ucundan tekrar bir çiçek açmaya başlamış. Şurada da tekrar bir tane daha var. Böyle. Bunların birazcık daha büyümesini bekliyoruz. Bu biraz daha küçük. Zaten şurada solmuş çiçeğini de görüyorsunuz arkadaşlar. Yine burada bir tane daha yine örneğimiz var. Şöyle göstereyim. Bakın, bu bir çiçek dalı. Ve çiçeğimizin ucundan tekrar dal vererek, yaprak çıkartarak, yeni yapraklar çıkarıp burada bir filiz oluşturmuş. Bu çiçekleri nasıl çoğaltabiliriz onu göreceğiz. İlk önce nasıl oluştuğunu anlatayım ben size. Bazı türlerde oluyor bu. Tayland veya Hollanda ya da yerli olması önemli değil. Çiçeğin ortamına alışmış olması çok önemli. Çiçek açtıktan sonra ellemiyorsunuz. Uzun bir süre bunlar kalıyor bazıları. O kalan çiçekler solsa da koparmadığımız takdirde bu şekilde bazen dal verme imkanı olabiliyor. Nasıl çoğaltacağız onu söyleyeyim. Birkaç tane çoğaltma yöntemi yapabiliriz bununla ilgili. Birincisi direkt bunu buradan kırıp direkt toprağa ekim yapabiliriz. Normal daldan çoğaltma gibi.
İkincisi, daha garanti olmasını isterseniz burada daha önce çiçekten, bakın şöyle göstereyim. Bu bir çiçek dalıydı. Çiçekten yapraklar çıkmıştı. Görüyorsunuz zaten çiçeğinin yaprağını da. Bunu ben kopardım, suya koydum ve gördüğünüz gibi köklendi. Şurada da yine çiçek açtı tekrar ve tekrar dal çıkarmaya başladı. Bunu isterseniz bu şekilde köklendirip dikim yapabilirsiniz. Dediğim gibi hatta bir tane göstereyim. Şu çiçeğin oluşmuş bölgesinden bir kalınlaşma bir alan oluşuyor. Şuradan şöyle bakın yeni bir dalımız artık. Bunu bu şekilde suya yerleştirdiğimizde yaklaşık 15-20 gün içinde köklenmeye başlayacaktır. Bu şekilde yeterince köklendikten sonra dikimini yapabilirsiniz. Dikim sonrası bakımı yine aynı diğer köklendirip dikim yaptığımız dallar gibi bakımını yapabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. İlerleyen günlerde bir tane daha videom olacak. Bu sefer tabii ki böyle çiçekten yaprak çıkarmamış çiçeği nasıl yeni bir çiçek oluşturabiliriz onu göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.